24 Kasım'da Yay burcunda oldukça hareketli bir yeni ay bizi bekliyor. İlişkilerde yükselişler, siyasi arenada alevli tartışmalar, konuşmalar, iş alanlarında hareketlilikler, bilhassa hizmet sektöründe, sosyal medya, internetle ilgili işleri olanlarda da ciddi yükselişler söz konusu. Öncelikle baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Yay burcunda çok hareketli bir yeni ay bizi bekliyor. İnternet alanında, sosyal medyada ve bu alanlarda faaliyet gösteren, birebir işleri bu alanlarda olan kişiler, sizin zamanınız geldi. Korkmayın, risk alın. Yapmak istediğiniz ne varsa harekete geçin, yapın. Sadece dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Bir B planınız olsun. B planını yürürlüğe koymak zorunda olacağınız için değil, B planı yapmayı, kendinizi sağlama almayı bu süreçte kendinize öğretmek için. Dikkat edilecek alan, ortaklık kuracaksanız çok gönüllü olmayın. Mevcut ortaklıklarınızda bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Daha çok bireysel ilerlemekte fayda var. Uzun vadede size sorun yaratacak durumlar söz konusuysa bunlardan ufak ufak elinizi eteğinizi çekmeye başlayabilirsiniz. Siyasi arenada ani çıkışlar, yükselişler, birilerinin hedef gösterilmesi, hatta ve hatta dini konularda bir takım çatışmalar, sürtüşmeler, böyle konuların gündeme gelmesi söz konusu. Yönetimlerde farklı insanların, birbirinden bağımsız insanların birbirleriyle yakınlaşmalarına şahit olabiliriz. Bunlar bizi şaşırtabilir. Ancak çok uzun süreli ittifaklar olmayacaktır bunlar. Öte yandan yine sosyal medya, internet, hizmet sektörü alanlarında faaliyet gösteren bir işiniz varsa bu dönemde sizin önünüze fırsatlar çıkabilir, iş alanınızda hareketlenmeler olabilir. Yine ama parasal yatırımlar, yeni bir şeyleri faaliyete geçirmek hususunda adımlarınızı dikkatli atın. Bilhassa iş alanında evet hareketlilik destekleyici ama parasal yatırımlar hususunda bakın planlamanızı yapın. Hemen bir yatırım yapmaktan bahsetmiyorum. Planını programı yapmak ve ileride neyi inşa etmek istiyorsanız bunun altyapısını oluşturmaya başlayın. Bir diğer güzel haber de geçtiğimiz Haziran döneminde yatırım yaptığınız herhangi bir alacağınız vesaire varsa yine bu sektörlerde size çok güzel geri dönüşler söz konusu. Evet, bu hareketli sürecin bize dünyevi alanlarda ne gibi etkileri olacak? Zen kartlarıma sormak istiyorum.
Tam olarak yay enerjisi. Hareketli, atılgan, sıçrayan, tam bir eylem zamanı olduğunu gösteren bir kart. Yapmak istediğiniz tüm atılımları yürürlüğe koymak, üzerine düşünmek için gayet güzel zamanlar ve ne varsa bütün olasılıkları da araştırmakta fayda var. Burada yukarıdan bakan bir kartal var. Tam bir kuş bakışı. Her şeyi geniş perspektifte görmeye çalışıyor. Yani aynı zamanda bu şunu destekleyen bir durum. Elinde mevcut olan durumlara odaklanmazsan şuradaki eksik parçaları görebilir, tamamlanmayı sağlayabilir. Bugüne kadar sıçrayışı gerçekleştirmemizin önünde ne duruyorsa o eksik parçaları şu geniş açıyla yakalayabileceğimizi gösteriyor ve ertelenmiş olan ne varsa bunların hepsini gündeme almak gerekiyor. Artık bir şeyleri askıya almayın diyor bu yılın sonuna doğru gelirken. Gittiğiniz yol hiçlik gibi görünebilir. Simsiyah bomboş bir kart, tatsız gibi görünüyor olabilir ama aslında hiç değil. Önünü göremiyor olsam bile zaten şuradaki destekleyiciliğe güvenmeyi, yani bir yerde de 8 Kasım'daki tutulmanın etkisinin devam ettiğini söyleyebilirim. Yay yeni ayında içinizdeki duygular taşacak kadar büyüyebilir. Ama dile dökmeye gelince lal olabilirsiniz. Çünkü söylem değil, eylem zamanı. Yay burcu ateş elementindedir ve çok hareketli bir burçtur. Eros'un oku yaydan gelirken kafadan kalpler çıkartmaz. Gezdirir, tozdurur, araştırır, keyifli aktivitelere yönelir, kültürel aktivitelere yöneltir. Bir nevi aslında ilişkiye hareket getirir. Eğer ki bilhassa sizin veya partnerinizin haritasında ateş elementleri hakimse, sadece partnerinizde varsa sizde yoksa bile bu süreçte onun elementinden destek alabilir. Sizin kendi hayatınıza hareket enerjisini partner üzerinden davet edebilirsiniz. Bu da sizin aslında dünyevi konularınıza, dünyevi çalışmalarınıza, parasal konularınıza yansıyacaktır ve iyileştirici etkisi olacaktır. Diğer yandan bir enerji yükselirken bir enerji aşağıya doğru çekiliyorsa burada biraz çatışma, 1-2 aylık sürebilecek sürtüşmeli süreçlere sebebiyet verebilir. Ufak tefek krizler söz konusu olabilir. Çözülmeyecek bir şey yok. Yay çok iyimser bir enerjiye sahiptir. Sadece dikkat edilecek nokta, o dediğim gibi hani biraz daha böyle tam ateş elementi, hareket, söylem değil, eylem zamanı dedik ama ben ne kadar sevgi veriyorum, ne kadar alıyorum, ne kadarına ihtiyacım var, bunun ne kadarı bana iyi geliyor, ne kadarı fazla geliyor, az geliyor. Bu tarz hani konularla bir takım hani düşünceler gündeminize gelebilir. Bunları Kör bir iyimserliğe bırakmadan kendinizin farkında olarak ilerlerseniz şayet bu 1-2 aylık krizi de çok kolayca atlatabilirsiniz. Çok yoğun bir yay enerjisi var gökyüzünde. Yani sadece ay değil, birçok gezegen de yay burcunda, yay stelyumu var gökyüzünde. Bu biraz özgürlük ihtiyacını arttırabilir. İsyanlara sebebiyet verebilir. Birbiri üzerinde baskı kurmamakta, kendi alanına onu çekip bu şekilde diğer tarafı manipüle etmemeye çalışmakta fayda var. İsyan ateş elementi, harekete geçince yakar geçer. Küle dönen şeyleri tekrardan toparlamak mümkün olmayabilir. Bakalım yayın iyileştirici ve yakıcı enerjisini bu yeni ay sürecinde kendimizi harekete geçirmek üzere nasıl kullanabiliriz? Evet, şimdi bakıyoruz gündemimizde ne var? Tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin, o zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Burada biz bir şeylerle uğraşıyorsak şayet hepsinin bir sebebi var. Hiçbirisi boşu boşuna değil. Her şey bizi bir yönlere, bir yerlere ilerletebilmek için. Zaten yayın enerjisine bakarsanız geriye çekilip bir ok gibi ilerleyen çok güçlü bir hareketliliğe sahiptir. Burada uğraştığımız şeylerin hepsinin aslında özümüzde gitmeye ihtiyaç duyduğumuz yere hedefler gösteren parçalar olacaktır. Ve fark etmemiz gereken şey, aslında biraz söylediğimi burası da toparlıyor. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir, tüm renkler bana ait. Yani aslında bir şeyi neresinden baktığımıza bağlı olarak onun güzel, tatlı, iyi, iyileştirici veya negatif olacağı bizim için değişebilir. Perspektifimize göre değişebilir. Biraz bu çerçeveden bakmakta, biraz bu perspektiften bakmakta fayda var. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi yay iyimser bir enerjiye sahiptir. Kör bir iyimserlik iyi gelmez ama elimizdeki bir şeyleri değerlendirmek için yay enerjisini gayet burada olduğu gibi çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Evet, bir taraftan da aslında içimize haz al baki mutluluğundan, yani iyiye doğru bir şeylere gittiğimizin farkındayız ama belki hani fark etmekte, daha derinlemesine bunu hissetmekte, kalbimizde hissetmekte zorlanabiliriz. Bunun etkisini biraz da ateş elementine vermek istiyorum. Sabırsızlığı, aceleciliği bizi zaman zaman ele geçirebilir. Buraya çok takılmamakta fayda var. Yakut Rabbimizin sadakasıdır. En sevdiğim kartlardan bir tanesi çünkü yakut aşkın taşıdır. Rabbin sadakasıdır demek aslında bizim özümüze dönmemizi sağlayan, zaten hepimiz biliyoruz, çoğumuz ilişkilerle en derin sınavlarımızı ve deneyimlerimizi veriyoruz. Ve bu bize hani bir sadaka, bir lütuf gibi verilmiş bir deneyim olarak görürsek bizim için çok daha faydalı olacaktır.
Ve gideceğimiz yer Süleyman'ın Krallığı'nın mührü bilgidir. Burada aslında derinde, ruhta, ruhun içinde olan bir bilgiden bahsediyor. Buraya doğru götürülmeye çalışıldığımız bir yoldan bahsediyor. Yay aynı zamanda bilgiye aç, araştırmaya aç, öğrenmeye çok aç bir enerjiye sahiptir. Şu anda ilişkilerinizde aslında o lal olmaktan bahsettiğim, aktif bir şekilde dışarıya dönmekten ziyade içeriye dönüp bunları değerlendirmek çok daha iyi gelecek. Burada öğrendiğimiz hareket enerjisinin 8 Aralık'ta İkizler Burcu'ndaki dolunayda nelere neden olduğunu, bize neler getirdiğini çok net bir şekilde göreceğimiz bir sürece giriyor olacağız. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı hatırlayın.